Evet arkadaşlar, bugün sizlere Among Us çekiyorum. Şimdi online diyelim. Find game. Arkadaşlar hemen çekmek istiyorum çünkü e, fazla zamanım yok. Hemen çekelim. Evet arkadaşlar, yeşil mavi olmaz, bir dakika. Yeşil mavi olmaz. Scene'den girelim, scene. Yeşil olsun. Arkadaşlar ben bu petleri e, nereden aldım? Arkadaşlar ben, ben bu petleri bir dakika gösteremedim. Arkadaşlar ben bu petleri oyunu güncellediğimde geldi. Bakın. Bedava pet yani. Bakın bedava pet. Mesela ben şuradan Henry Stickman'ı, bu uzaylıyı, şu mini Cream'iti bile seçebiliyorum ya. Robo, robot var. Ben bunu alayım. Yuhu. Robot çok güzel ya. Selam. Geldi. Evet arkadaşlar, ilk de Creamit olduk. Ramat, Creamit. Sevgili Creamit. Bir dakika, yanlış yere tıkladım. Allah'ım başım döndü. Arkadaşlar bir dakika, başım döndü benim. Ay iyi ki gelmişim buraya. Arkadaşlar iyi ki gelmişim buraya. Tamam, taratıyoruz. Lan siz yapın. Tamam siz, tamam lan siz yapın, ben koşuyorum. Diğer tarafa. Hadi lan diğer tarafa lan. Hadi diğer tarafa lan. Yaptılar. Koş koş. Arkadaşlar koşuyoruz. Koşuyorum. Ya ben şu göreve gıcık oluyorum. İlerler misin? Tamam. Eee o. Oha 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 oha. Allah'ım arkadaşlar. Heh, tamam. Mouse Camps. Vay. Kim yüzü? Kaç sıfır yazmış? bir, iki, üç, dört, beş. Error verdi. Arkadaşlar error verdi bilgisayar.
Orange diyor. Verelim abi. Eğer o değilse vallahi ben ona vereceğim oyumu. Oo güzel. Tamam, ilk dayımızı, impostor dayımızı bulduk. Güzel. Şimdi koş koş. Görev görev aşığıyız biz. Crewmate olarak. Bir dakika, yanlış yere girdim. Dın. Ya koş koş. Bir dakika, ben önümde görmüyorum ki. Şimdi impostor keserse ben ağlayacağım şimdi. Oh güzel, kimse gelmemiş. Tak tak tak. Bitti. Allah'ım. Abi aç kapıyı aç. Tamam. Allah'ım şimdi buluyor mu? Açtım. Kanka selam. Açtım. Tamam güzel. Ö ölü yok. Teleskop. Aa güzel ya. Buldum. Tıt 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 tıt. Kafam şişti. Tıt tıt. Dur. Burada görevim yok. Deneç. Official. Deneç. Mission. Action. Mission. Mission. Aa tamam. Adam beni suç suçsuz diyor. Me safe. Me safe. Bir dakika, yazamadım. Yazdım. Çıktı. Dur, ben kendime oy vermeyeceğim. Değil mi? Verdim gitti abi. <laughs> Sa sarıyla yeşile verdik. Sarıyla ben yeşile verdik. Yanlış vermişiz. Tüh. Koş koş. Dur. Abi ben önümü de görmüyorum ki. Şimdi bak öldürürse impostor küserim ha. Bak oğlum küserim. Eğer öldürürse biri impostor vallahi onun ağzına kürekle vururum ha.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Ben şimdi bir, bir impostor gelip beni öldürürse e, onu gerçek hayatta bulursam ağzına kürekle vuracağım ya. Gerçekten. Vallahi yalan değil gerçekten. O beni öldürüp gerçek hayatta bulursam vallahi ağzına kürekle vuracağım harbi diyorum. Yalan değil gerçek. Tüt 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 tüt. Abi ben seni şüphelendim abi. Koş koş. Anne geliyor. <laughs> İmpostor geliyor. Kaç. Hemen geri yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa bu sevgili impostor beni kesecek. Koş koş. Arkadaşlar acil. Arkadaşlar acil. Astım. Öldüm arkadaşlar. Allah'ım. Adam öldürecekti beni ha. Bak adam gidiyor gidiyor ona suç atıyor. Sen, sen görürsün. Beyaz. Beyaz. Beyaz da var. Adam da kendine verdi. What is this? Abi. Ya sarıydı. Hayır. No. No. Neyse. Ağlamayalım. Daha ne? Saat lan takıldı. Mert. Ben bir Mert'im. Dayı niye başlatıyorsun dayı? Arkadaşlar giremiyorum. Ben bir oran giyeyim. Tamam geldim. Salla. Şurada Hen- Henry'yi seçelim. Tamam. Ben bir Henry'yim diyor evet şu anda. Arkamda Henry var çünkü. Dur. Henry çubuk olduğu için görünmüyor. Tamam görünüyor. Koş. Interface. K. Tak. Tamam. Arkadaşlar burası Medbay mi? Medbay. Ben bir Medbay'ım. Laboratuvar burası arkadaşlar. Saklanıyorum. Yanımda pet var.
A B eksi. What? What are you doing? Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. Bir dakika. Hemen tamamlamam lazım görevleri. Aşağısı tamam. Burası. Allah'ım giremedim. Heh tamam girdim. Şimdi arkadaşlar ben burada silah yok. Ama dışarıda silah var, göstereyim. Arkadaşlar zaman doldu. Bir sonraki ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar çıkamıyorum oyundan. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.